Merhaba değerli yatırımcılar. Bu kaydımızda geride bıraktığımız Mayıs ayı fon piyasasına göz atarken sizlere Haziran ayı ve sonrası için bazı önerilerimiz olacak. Önce her zamanki gibi tüm yatırım enstrümanlarının performansını bir şekilde etkileyen faiz oranları yurt, oranları yurt içinde ne oldu ona bir bakalım. Merkez Bankası'nın P P K toplantısında politika faizini yüzde on dokuz seviyesinde sabit tutmasının ardından Nisan ayında ard arda üç hafta gerileyerek ayı yüzde on sekiz nokta yetmiş sekiz seviyesinde tamamlayan üç aya kadarki vadelere uygulanan ortalama faiz oranı Mayıs ayında ortalama yüzde on sekiz nokta yetmiş beş seviyelerine gelerek bu ayı da önceki aya göre yatay şekilde bitirmiş oldu. Ayrıca yatırım fonları ve banka tahvil bonolarındaki vergi, vergi avantajının Temmuz ayı sonuna kadar uzatılması T L varlıklarının desteklenmeye devam edeceğini göstermekte. Fon gruplarına bakacak olursak Mayıs ayında en yüksek getiri yüzde on nokta dört ile geçen ay olduğu gibi kıymetli madenler fon grubu sağlarken bu grubu yüzde dört nokta seksen altı ile fon sepeti fonları ve yüzde iki buçuk ile serbest fon grupları takip etti. Mayıs ayında negatif getiri ile yatırımcısını üzen fon grubu bulunmadı. Haziran ayında da başta tahvil bono fonları olmak üzere vergi avantajı kapsamına giren fonlara olan ilginin korunması beklenirken bu, bu paket kapsamında olmayan fonları bünyesinde barındırabilen yurt içi fon sepeti fon grubunun vergi avantajına sahip olması nedeniyle diğer fon tipleri arasından pozitif ayrışmaya devam etmesi beklenebilir. Bu ay yine sizler için üç farklı risk grubuna göre portföy dağılım stratejisi belirledik. İlk olarak düşük riskli bir portföy dağılımı için önerimiz yüzde seksen özel sektör borçlanma araçları fonu, yüzde on yurt içi fon sepeti fonu, yüzde beş yurt içi hisse senedi fonu ve yüzde beş altın fonundan oluşurken orta riskli bir portföy dağılımı için önerimiz yüzde elli beş özel sektör borçlanma araçları fonu, yüzde on yurt içi fon sepeti fonu, yüzde on yabancı hisse senedi fonu, yüzde on yurt içi hisse senedi fonu ve yüzde on beş altın fonundan oluşmakta. Yüksek riskli bir portföy dağılımı için ise yüzde yirmi beş hisse senedi fonu, yüzde yirmi yabancı hisse senedi fonu, yüzde yirmi özel sektör borçlanma araçları fonu, yüzde yirmi yurt dışı fon sepeti fonu ve yüzde on beş yurt içi fon sepeti fonu önermekteyiz. Peki Haziran ayında hangi yatırım fonları alınmalı? Sizin için Osmanlı portföy yönetiminde olan fonlar hariç olmak üzere tefası açık olan yatırım fonlarını performans, içerik, volatilite ve bir takım rasyolara bakarak analiz ederek tür itibariyle başarılı bulduklarımızı sizinle paylaşmaya devam ediyoruz. Ancak unutulmaması gereken nokta her yatırım fonu her yatırımcı için uygun değildir. Öncelikle yatırımcılarımız kendi risk toleranslarını Yatırım Direkt sayfamızdaki fon anketi sekmesinden öğrenmeli, ardından risk grubu olarak hangi tür fonların kendisine uygun olduğunu kontrol etmelidir. Her zaman yaptığımız bu kısa açıklamadan sonra gelelim bu ayın yatırım fonu önerilerine.
Bu ay önereceğimiz ilk fon, yurt dışı piyasalarda çeşitli borsa yatırım fonlarına, özellikle de altın ve gümüş gibi emtialara yatırım yapan Azimut Portföy Yabancı Borsa Yatırım Fonu Fon Sepeti Fonu G B C. Toplam değerinin en az yüzde sekseni devamlı olarak yabancı borsa yatırım fonu katılma paylarından oluşturan bu fon, başta kıymetli madenler ile yurt dışı piyasalara ilgi duyan yatırımcılar için cazip olacaktır. Fon Mayıs sonu itibariyle aylık yüzde on üç nokta seksen altı, yılbaşından bugüne ise yüzde on sekiz nokta otuzluk bir getiri sağlamıştır. Volatilitesine göre fonun risk değeri altıdır. Önereceğimiz ikinci fon yurt dışı hisse senedi piyasası ile ilgilenen yatırımcılarımız için olacak. Gedik Portföy G yirmi ülkeleri Yabancı Hisse Senedi Fonu G B G. Fon esas olarak G yirmi ülkelerinde faaliyet gösteren ve bu ülkelerin sermaye piyasalarına kote olmuş ya da başka bir ülkede kurulmuş olmakla birlikte faaliyetlerinin önemli bir bölümünü G yirmi ülkelerinde gerçekleştiren şirketlerin ihraç ettiği hisse senetlerine veya hisse senedi benzeri sermaye piyasası araçlarına yatırım yaparak orta vadede varlıklarının değerini arttırmaya hedeflemektedir. Bu fon adından da anlaşılacağı gibi portföyün en az yüzde elli birini devamlı olarak yabancı menkul kıymetlere yatıracak olan bir yabancı menkul kıymetler fonudur. Fon portföyünün volatilite aralıklarının karşılık geldiği risk değeri beştir. Fon Mayıs sonu itibariyle aylık yüzde altı nokta altmış sekiz, yılbaşından bugüne ise yüzde otuz bir virgül on sekizlik getiri yaratmıştır. Nisan ayı portföy dağılım raporuna göre portföyünün ağırlıklı olarak A B ülkeleri ile Birleşik Krallık ve İsviçre borsalarında işlem gören şirketlerin hisse senetlerinden oluştuğu görülmektedir. Önereceğimiz bir diğer fon Yapı Kredi Portföy ikinci Fon Sepeti Fonu Y A C. Fon toplam değerinin en az yüzde sekseni ile devamlı olarak yatırım fonları ve borsa yatırım fonlarının katılma paylarına yatırım yapar. Fon stratejisi kapsamında yapılan çeşitlendirme ile yatırımcının finansal piyasalarda farklı varlıkların kazançlarına iştirak etmesi hedeflenmektedir. Yabancı yatırımcı, yabancı yatırım araçları bu fonun portföyüne dahil edilebilir ancak fon portföyüne dahil edilen yabancı para cinsinden varlıklar fon toplam değerinin yüzde yirmisinin üzerinde olamaz. Bu açıdan fonun risk değeri üç dört bandında yer alacaktır. Bu şekilde fon risk getiri perspektifiyle belirtilen risk değeri bandına karşılık gelen volatilite aralığında azami getiriyi sağlamayı hedefler. Fon Mayıs sonu itibariyle aylık bazda yüzde üç nokta on üç, yılbaşından bugüne ise yüzde sekiz virgül on birlik bir getiri sağlamıştır. Önereceğimiz son fon, portföyün yüzde seksenini devamlı olarak baz alınan BIST Banka Endeksi kapsamındaki ortaklık paylarından oluşturan Ak Portföy BIST Banka Endeksi Fonu A D P. Fon hisse seçimini BIST Banka Endeksi değeri ile fonun birim pay değeri arasındaki korelasyon katsayısı en az yüzde doksan olacak şekilde yapmaktadır. Fon portföyünün volatilite aralıklarının karşılık geldiği risk değeri yedi olarak belirtilmiştir. Fonun performansını incelediğimizde Mayıs sonu itibariyle aylık bazda yüzde sekiz virgül on üç getiri sağlayan fonun yılbaşından bugüne yüzde yirmi bir virgül kırk bir gibi oldukça yüksek sayılabilecek bir negatif getiri yarattığı görülmektedir.
Kuşkusuz son ay hariç yaşanan bu kötü performansta banka hisselerinin BIST'teki ralliye katılamaması etkili olmuştur. Siz de ucuz görünen ve bu nedenle yukarı yönlü getiri kabiliyeti taşıyan bankacılık sektörüne yatırım yapmayı düşünürseniz, ayrıca risk toleransınız da bu fon için uygunsa bu fon tam sizlik. Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırım direkt nokta com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve TEFAS'a açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimiz ile risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimiz ile tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz. Bir sonraki kaydımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.
No.